Herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir piyasayla yeni bir günde karşınızdayım. Hem Borsa İstanbul tarafında hem de ekonomi piyasaları tarafında bol bol gelişme söz konusu. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Videoyu uzun tutmayacağım. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz, yorum yapmanız. İlk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İlk haberimizle hızlı bir şekilde başlayalım. Merkez Bankası rezervleri zirveden uzaklaştı. yüz seksen milyar yüz altı nokta sekiz milyon dolar olan seviyeden yüz yetmiş yedi milyar sekiz yüz altmış milyon dolar seviyesine bir gerileme yaptı. Önümüzdeki haftalarda yükseltmeler tekrardan artacaktır. Ben bunun piyasalar açısından çok büyük bir sorun olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bununla beraber diğer haberlerimize geldiğimizde yabancılar hisse satmaya devam ediyor. Aralıksız üçüncü hafta. Burada da bakın şaşıracaksınız ama burada da eleştiri yapmayacağım. Çünkü bu haber on iki Eylül haftasında yüz altmış dört nokta dokuz milyon dolar hisse satarken tahvil alımı gerçekleştirdi diye bir haber. on iki Eylül haftası, yani on beş Eylül'deki C H P Kurultay Mahkemesi'nden önceki hafta. Bizim için önemli olan şey ne biliyor musunuz? Yabancı bu hafta ve önümüzdeki hafta, yani on dokuz Eylül haftasında ve yirmi altı Eylül haftasında mal alacak mı, satacak mı? Biz biraz daha Borsa İstanbul'un yönünü bu haberlere göre belirleyeceğiz. Bizim için on iki Eylül haftasının hiçbir önemi yok çünkü üç haftadır C H P kurultay e, yüzünden belli oranda bir yabancı satışı piyasalarda söz konusuydu. Diğer haberlerimize geldiğimizde kısa vadeli dış borç yüz yetmiş bir milyar dolara çıktı. E, bu tabii ki çok olumsuz bir haber. Şimdi geldik. Bana en çok gelen sorulardan biri sadece borsacılar değil. Abi altında ne oluyor? Fed faiz indirdi. Altın ne oluyor? Ki aslında dün bundan ben bahsetmiştim. Kısa vadeli bir geri çekilme olma ihtimali çok çok yüksek diye bu konu hakkında konuşmuştuk. Nereye kadar? üç bin altı yüz ellilere kadar bir geri çekilmeden bahsetmiştik. üç bin altı yüz otuz sekizlere kadar geri çekildi. Yüksek ihtimal üç bin altı yüz yirmi sekiz, üç bin altı yüz otuz ons, bak ons altından bahsediyorum. Bu banttan tekrardan yukarı çıkma sinyali verecektir diye şu anlık sinyaller öyle. Ama altın tarafında aşırı sert artışlar yerine daha minimal grafikleri göreceğiz. Diğer yatırım araçlarında yine dolar tarafında yavaş yavaş bir artış tabii ki bekleniyor ama eskisi kadar güçlü değil çünkü dolar Fed indirimleriyle beraber güç kaybetmeye başlayacak. Donald Trump'ın Brent petrol düşürmek gibi amacı var. Bu son dakika yaptığı e, açıklamalarda Brent petrolün fiyatını düşürürsek Rusya-Ukrayna savaşını bitiririz tarzı açıklamaları söz konusu. Amerikan borsalarını yüzde bir oranında yükseltti. Kripto para piyasalarında durumlar gayet iyi. Genel olarak dediğim gibi sermaye piyasaları ve yatırım araçları bu haberden pozitif etkilenmiş gibi duruyor. E Borsa İstanbul diyeceksin. Borsa İstanbul'un düşüş sebebine geleceğiz. Acelemiz yok.
Şimdi geldik bir güzel habere bakın. Burası çok güzel. Bak Borsa İstanbul'da aslında her şey çok güzel arkadaşlar. İktisadi açıdan. Ben bunu her zaman söylerim. Ya Borsa İstanbul'da iktisadi ve siyasi olarak iki arena vardır. Ve her zaman siyasi arena kazanır. İktisadın Borsa İstanbul açısından pek önemi yoktur. C D S'ler arkadaşlar on sekiz Eylül'de, yani bugün iki yüz otuz yedi buçuk baz puana gerileyerek Şubat iki bin on sekizden bu yana en düşük seviyesini gördü. Yani bak Şubat iki bin on sekizden bu yana en düşük seviyeyi gördü. Çok uygun C D S'lere. Bu da pahalı değil mi? Tamam, bu da pahalı ama Şubat iki bin on sekiz diyoruz. Yani son dönemde gördüğümüz en uygun seviye. iki bin on sekizde bu Türkiye ekonomisinin çökmeye başladığı dönemden beri biz böyle bir C D S, böyle bir kredi risk primi görmedik. Bu haberin geldiği gün borsa mı düşer? Normalde düşmemesi lazım tabii. Ve şöyle bir olay daha var. C D S'ler bu seviyedeyken bizim döviz mevduatlarımız iki haftada dört nokta üç milyar dolar arttı. Abi kimse güvenmiyor. Ya bu kadar mı ekonomi yönetimine güvensizlik olur? Bu kadar mı kimse ekonomi yönetimine güvenmez? Ya dünyada döviz mevduatına para aktaran tek ülke olabiliriz şu anlık. Ya sayılara bakmadım, atıyorum şu an ama yani iktisadi açıdan tek ülke olmamız lazım döviz mevduatlarında artış yapan. İki haftada dört nokta üç milyar dolar ne? E diyeceksin ki ne var bunda? Bir haber mi var? F E D faiz indirdi ya. F E D faiz indirdiğinde dolar değer kaybeder ve diğer araçlar niye artar biliyor musunuz? Çünkü elin Amerikalısı faizdeki parasını alır, borsaya, kriptoya, diğer yatırım araçlarına koyar. Yani parayı çekiyor. Artık dediğim gibi bizimkiler öyle bir güvensiz ki biz koyuyoruz. Neyse, bu haberi de geçtik. Bu arada diğer tarafa geçmeden şunu göstermek istiyorum. Türkiye'nin C D S bakın son günlerde bu C H P kurul olayından sonra çok sert bir şekilde düşüşlere başladı ve gayet uygun seviyelere doğru gerilemeye devam ediyoruz. C D S'lerimiz şu anlık gayet makul seviyelerde işlem görmeye devam ediyor. Bakın burada da daha önce bir Şubat iki bin yirmi beşte düşük seviyelere geldi ama şu anki seviyeden yani çok çok daha uzaktaydık. Bak geçmiş verilere baktığımızda iki bin on sekizli seviyelerde olduğumuzu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle iki bin on sekizin bu Şubat'ındaki yani bir yüz altmış yedileri, yüz altmış sekizleri falan görsek çok, çok daha güzel tabi Borsa İstanbul tarafı için olumlu olur. Tamam, buraya kadar her şeyden bahsettik. Şimdi gelelim Borsa İstanbul'umuz niye düştü? Borsa İstanbul bence arkadaşlar dediğim gibi şahsi fikrim, e, Devlet Bahçeli'nin açıklamaları yüzünden düştü. Yani dediğim ya iktisat ve siyaset Borsa İstanbul'un iki olayıdır ama her zaman siyaset kazanır diye. E, ne alakası var diyeceksin, zamanlama arkadaşlar. Ya bakın zamanlamaya, konuşmaya başladıktan sonra Borsa İstanbul yavaş yavaş geriledi. E, bu açıklama yüzünden borsa mı düşer? Düşmez. Normalde düşmez. Ama dediğim gibi Borsa İstanbul'da genelde bahane sistemi vardır. BOFA Borsa İstanbul'u düşürmek ister. Der ki bak açıklama var. Bu çok siyasi bir açıklama, bu kötü bir açıklama. Ben düşüreyim der. BOFA olayları bahane eder.
Olay mı yok? Kendi uydurur. BOFA'nın böyle bir huyu var. Yabancının böyle bir huyu vardır. Bu sefer de bu olayı bahane ettiler. Devlet Bahçeli'den İsrail tepkisi geldi. Kudüs düşerse Ankara kaybeder. Bu adam da yıllar önce ey İsrail sen kimsin, biz öyle güçlüyüz, biz böyle güçlüyüz diyordu. Vallahi son dönemde yaşlandı herhalde. Kudüs düşerse Ankara kaybeder, İstanbul yanar, ne nasıl bir şeydir ya. Ya tamam, anlatmak istediğini anladım da bu kadar da küçük düşürülmez bir ülke. Yani bunun dışında işte bir de bu var. Türkiye, Rusya, Çin ittifakı önergesi var. Yani bu da ayrı bir şey. Rusya Çin'den, bak Rusya Çin lafı geçtiğinde Borsa İstanbul düşer arkadaşlar. Rusya ve Çin'in borsa denen şey yoktur. Bu iki ülkenin de borsası berbattır. E Çin Amerika kadar zengin değil mi? Bir değil. İki, Çin borsası Amerikan borsasının yanından bile geçemez. Amerika ile Çin yani yakın ülkeler olabilir ama borsaları anlamlarında dünyadaki şirket hegemonyası anlamında Çin Amerika'nın yanından bile geçemez. Şirket hegemonyasında. O yüzden sen Rusya Çin dedin mi borsa hop ben geriliyorum der. Borsanın yükselmesi için Amerika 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 diyeceksin her zaman. Ya bu dediğin gibi sana yanlış gelir doğru gelir, ben burada doğru yanlış tartışmıyorum. Olan şeyi söylüyorum. Ee, abi bu olayda ne var ya? Bence de bir şey yok. Yani şöyle bir şey diyeyim sizlere. Bak, Fransa'da şu an protestolar var arkadaşlar. Ekonomi temelli protestolar, kemer sıkma önlemlerine karşı. Göstericiler Paris'te Ekonomi Bakanlığı binasına girdi. Ve Fransa endeksi C A C kırk arkadaşlar şu an artıda, sıfır seksen sekiz artıda. Ya bizde böyle bir şeyin olması neredeyse imkansız. Polisten sokmaz da. Yani dediğim gibi sıfır seksen sekiz artıda bizim ülkenin dördüncü siyasi partisinin, dördüncü sıradaki en büyük dördüncü partisinin siyasi başkanı iki konuştu diye. Tamam hükümet ortağı falan ama işte hükümetin en yakın müttefiki falan ama neyse dördüncü parti mi dördüncü parti. Senin borsan eksi bir düşüyorsa bu borsada gerçekten bir sıkıntı vardır. Ha dediğim gibi sebep bu. Genel olarak bunu diyelim. Diğer haberlere geldiğimizde ise Eylül'de enflasyon ana eğilim bir miktar yüksek olabilir. Ya tabii bu da bu düşüren sebeplerin bence baş sebeplerinden bir tanesi. Merkez Bankası politika faiz özetlerini yayınladı. Eylül'de yüksek ihtimal enflasyon yüksek gelecek diyor ki beklenen bir şey. Genelde Eylül ayı enflasyonu yüksek olur okul harcamaları sebebiyle. Ee, bunun dışında kredi kartı ve K M H faizlerinde indirime gidildi. İyi bir şey değil arkadaşlar. Ne için iyi bir şey değil? Banka hisseleri için. Aslında bu haberleri bankacılık sektöründe fırsat var mı için koydum. Kredi kartı nakit çekim ve kredi mevduat hesap faizleri yirmi beş baz puan düşürüldü. Çünkü bankaların keyfi çok yerindeydi. Bankalar abi yüksekten krediyi veriyor. Mis. Düşükten de mevduat veriyordu. Ha dediğim kredi faizlerini düşürmüyordu. Mevduat faizlerini düşürüyordu. Aradaki makas açılıyordu. Bankalar daha zengin oluyordu. Bu haber bankalara pek yaramadı.
Ve bu haberler bankacılık endeksini iki doksan sekiz geriye düşürdü. Bence bu dönemde özellikle bakın başlıkta yazan bir diğer olay aslında bu. BOFA'dan arkadaşlar çok önemli hamleler geldi. BOFA şu an takır takır banka sattı. Abi kimsenin aklı yok mu? Niye BOFA satıyor? Çünkü çok yüksek para yatırmıştı. Daha bak garantilerde falan yüz otuz dörtlerden parayı yatırdı. Yukarı taşıdı. Şimdi parayı satıyor, hisseleri satıyor. Özellikle garanti yüz kırk T L altına gelirse alacak. Akbank tarafı altmış dörtlere gelince alacak. Yapı Kredi tarafı otuz iki doksan iki altına inince alacak. İşçi tarafı ise buradaki on üç seksenlere hatta on dört yirmilerin altına inerse al sinyali verecek arkadaşlar. Bence şu an özellikle bankacılık hisselerinde güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Bir tane hisseyi satmadı bu arada. Yani onu alacak demek ne kadar doğru bilmiyorum. Zaten Yapı Kredi'den satmadı. Yapı Kredi'den aldı. E, Yapı Kredi'de bir satış falan yoktu ki işlerinde en az, e, düşen de oydu. E, Bank of genel olarak Yapı Kredi hissesini aldı arkadaşlar. Ama bu dönemde dediğim gibi bankacılık şirketleri yani özellikle ne zaman tekrar artacaktır? Ekim'in ikinci haftasından sonra efendim bankacılık sektöründe iyi bir artış görme ihtimalimiz söz konusu, aklınızda bulunsun. Geldik başlıktaki bir diğer konuya, yabancıların aldığı şirket. Astor tarafı şu an çok güzel direniyor. Gereksiz bir şekilde mantıklı direniyor. Ki dün bahsettik aslında Astor'da. Hani, hani bu olayın bir iyi bir kötü olayı var. Evet, kısa vadede düşürecek dedik. Bu doğru. Hatta yüz dokuzlara kadar düşüreceklerim dediğim gibi çok iyi direniyor. Astor'un bugün düşürmesi hiç yani şey böyle şaşırtıcı bir şey değil. Yani normalde yarın da düşmesi lazım. yüz dokuz T L'ye kadar gerilemesi lazım. Ama ve lakin çok güzel bir yanı da var Astor'un bu satışlarının. Astor Info aracılığıyla dediğim gibi doksan milyon lota yakın bir lot satışı yaptı. Şu an yetmiş sekiz milyon lot gözüküyor ama daha yüksek aslında yüz dört milyonluk bir hacim var. Ve bunun otuz dokuz milyon lotunu H S B C yabancılar, burada otuz milyon lotunu Yapı Kredi yerliler aldı arkadaşlar. Yani Astor dört katından hatta dört nokta iki kat pahalıya yabancılara satılmış oldu belli paylar. Bu gerçekten Astor hissesi için muazzam bir durum. Ki doksan milyon lot gerçekten önemli. Yani bu şirketin yüzde onuna tekabül eden bir miktardan bahsediyoruz burada. Yani burada daha şirket bilgilerinde güncellemeler yani belli oranda yapılmış. Ama bu şirketin uzun vadeli yatırımları için, uzun vadeli büyümesi için çok önemli. Özellikle Ekim ayının on beşine kadar kendini yüz on beş yüz yirmi T L üzerine atmayı becerirse, yüz on beş yüz yirmi T L üzerine Ekim ayını kapatabilirsek, Ekim ayının ilk yarısını kapatabilirsek Astor'un önünün açık aldığını söyleyebiliriz. Yeter ki şu önümüzdeki bir aylık süreci güzel atlatsın. Çünkü bir ay alışma süreci olur. Yeni satılan hisseler, yüz dokuz T L'ye satılan hisseler değerini koruyabilecek mi falan bir ay bekler ama bir ay sonrasında Astor çok daha güçlü bir şekilde ileriye gitmeye devam eder.
Bu da bir diğer konumuz. Ee, gelelim endeks tarafına. Bu arada unutmadan şunu da söylemek istiyorum. BOFA'nın bence en çok alım fırsatı verdiği şirketlerden biri de Türk Hava Yolları. Buna daha sonra bakacağız. Endeks tarafına, katıl grubuna şöyle bir şey yazmıştım. Bu arada bana soru sormak ve diğer içerikler için katıl tarafına gelebilirsiniz. Ee, bu düşüşler çok büyük sorunla teşkil etmiyor dediğim gibi. Niye düştü? Bak, sebepleri sayıyoruz. Eylül ayı enflasyonu yüksek gelecekmiş. Tamam. Yani dolaylı olarak politika faizi riske girecek. Öyle bir şey yok bir kere. Politika faizini yani düşürmek isterlerse her türlü düşürürler. Şu anki enflasyonla politika faizi arasında zaten çok yüksek bir makas var. Yani Merkez Bankası'nın faiz indirecek bol bol sahası var. iki yüz veya iki yüz elli baz puan her neyse artık. E, ki öyle çok çok büyük de beklenti yok Ekim ayı için. Tamam. Diğer olay ne? Devlet Bahçeli'nin açıklamaları. Tamam, bu da geçici bir olay. Her dediğim gibi siyasi konuşmalar geçer. Abi işte faiz indirimleri bankalarda asıla geldi. Faiz indirimleri. Yani bankalar için kredilerde bahsediyorum. Hep kısa vadeli olaylar. O yüzden bize gereken şey bugün on bir bin üzeri kapanıştı. Bunu zaten grupta yazdım. Hatta bak Kaufman'ın bile altına inmedi. on bir bin kırk yedi Kaufman. Tam Kaufman'ın üzerinde kapanışı sağladık biz. Mis tadından yenmiyor. Yarın yeter ki biz artı açalım veya daha doğrusu saat on bire kadar ilk bir saat artı olursak tekrardan toparlama sinyali veririz. İşte eksi olursak o zaman bittik. on bin yedi yüz elliye kadar düşme riski oluşur ama dediğim gibi ilk bir saat artıda kaldığımız sürece genel olarak endeksin yönünü yukarı yönlü verebiliriz. Ee, bunun dışında hangi hisseler düşmüş? Bakın hep işte Akbank, İşçi, Garanti, Yapı Kredi piyasayı düşürmüş. Yani bankacılık endeks bazlı düşüşler hızlı bir şekilde toparlanır. Geri bankacılık hisseleriyle arttırabiliyorsun. Türk Hava Yolları'nı düşürmüşler ki dediğim gibi özellikle üç yüz on sekiz T L altı çok güzel fırsatlardır. Bak bunu her yayında söylüyorum. Türk Hava Yolları için alım sinyali. Abi her yayında Türk Hava Yolları için alım sinyali diyorsun. Ama diyorum bakın her yayında Türk Hava Yolları'nı sadece alın demiyorum. Yükseliş için bir ama var. Ne o ama? Bank of America'nın aldığı gün yükselecek. Almıyor Bank of. Yarın için tekrar söylüyorum. Bank of alsın bu arada, artık orta uzun vadeli yatırımcı da alabilir. Fark etmez. üç yüz on yedi iyi bir bölge. Bank of'un aldığı gün Türk Hava Yolları tekrardan kendini üç yüz otuzlara kadar sinyal verecek. Aselsan BİM tarafında da satış var. BİM de toplanabilir bu arada. Sapolisler için ise dört sıfır iki ve hatta üç doksan sekizin altına inecek mi inmeyecek mi beklemek daha mantıklı olabilir. Katılım evim tabana oturdu. Bu birazcık riskli durumda. Kontrolmatik direkt ve hatta kontrolmatik artı C V şu anlık tahta etkisiyle ayakta duruyor. Bunlardan da özellikle akşamki yayında biraz daha bahsederiz. Çok fazla sorulan bir hisse var. Bunu incelemek istiyorum. Aslında geçen hafta sonu izle, e, attım ben bunun videosunu. Geçen hafta sonu inceledik ama İlla incele incele izlememiş bir grup var yüksek ihtimal. Bir Koç Holding çok fazla incelemem isteniyordu. Arkadaşlar Koç Holding'in teknik grafikleri şu anlık negatif, özellikle yarın ekside kapatırsa bizim bak burada yüz yetmiş sekiz hatta yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş yedi T L destek bölgemiz. Yarın yüz yetmiş yedi T L'nin altına inerse bakın yüz yetmiş T L'ye kadar düşüş sinyali gelir. Pozitif kapatırsa o zaman da tam tersi yüz seksen üç bandına kadar yükseliş sinyali gelecektir. Genel olarak Koç Holding'in durumu bu. Aracı kurum dağılımlarına baktığımızda yaklaşık olarak yüz altmış yüz yetmiş milyar, hatta, e, net bir sayı verirsek yüz altmış dokuz buçuk milyar T L civarında falan bir hacim söz konusu. Güzel bir hacim, yeterli bir hacim piyasalar için, öyle yani yükseliş olacaksa gayet iyi. Ama full yapı kredi topladı neredeyse. Full yapı kredi ve yatırım olarak topladı. Dediğim gibi bunlar hani şi-, endeksi sağlama getirir. Endeks daha sağlam olur. Bir daha büyük çöküş yaşamaması için Yapı Kredi'nin bu alımları değerli. Ama bir anda rally yaptırmaz. Daha sağlam yavaş yavaş yükselir endeks. Endeksin uzun vadeli yatırımcıları için iyi. Ama kısa vadede bir haftada yüzde on nasıl artacak? O bir haftada yüzde on artması için BOFA'nın alması lazım. Ee, hangi hisseler almış? Bo-, BOFA, Yapı Kredi, Tera, Astor, Şişe, Enka İnşaat, Kardemir, Gülermak, Sümer Varlık alırken sattıklarında ise İşçi, Türk Hava Yolları, Akbank, Katılım Evi, Mavi, Koç, Sasa Destek, Ford gibi hisseleri satmış. Özellikle bence Ford tarafında, e, bankalar tarafında ve Türk Hava Yolları tarafında BOFA'yı birinci alıcı gördüğünüz gün giriş sinyali vardır, aklınızda bulunsun. Bunun dışında hisselerimize baktığımızda dediğim gibi Türk Hava Yolları'na diyecek bir şey yok. Şu an destek bölgesindeyiz. Teknik olarak yarın yükselmesi lazım. BOFA'da üzerine alırsa sen direkt yükseliş sinyali verecektir. Tüpraş yükselme devam ediyor. yüz doksan dört T L'yi denemiş. Bence şu an riskli bölgelerde. Kısa vadede asla alınamam ama Ekim ayının sonuna kadar yüksek ihtimal iki yüz iki yüz üç T L bandını görecek gibi bir sinyal var. Kısa vadede bir al sinyali falan söz konusu değil ama yatırım için güçlü bir hisse. Astor tarafında yüz dokuz T L değmesi lazım. Özellikle yüz dokuz T L deyip oradan tepki yükselişi yaparsa yüz on dört T L'ye kadar kısa vadeli sinyal alacaktır. BİM tarafı alım sinyalleri veriyor. Güçlü alımlar için beş yüz beş beş yüz on T L arası daha güçlü, hatta beş yüz beş beş yüz dokuz T L arası çok güçlü bir alım bölgesidir. Ama şu andan bile yavaş yavaş toplanabilir. Polyester elimde yoksa, e, üç doksan sekiz aşağı doğru kıracak mı kırmayacak mı beklemek lazım. üç doksan sekizin altına kırarsa üç altmışlara kadar düşüş sinyali verir. Yükseliş sinyali içinde şu anlık net bir sinyal bulmanız zor. Nasıl olur işte üç doksan sekiz dener, tekrardan dört sıfır beş üzerine çıkar, belki o zaman al sinyali olarak işlem verebilir. Mia Teknoloji'de hala, e, kırk yedilere kadar pozitif sinyaller devam ediyor.
Enka İnşaat her gün yaptığını yine yaptı. Hatta mesela katıl üyelerinden biri yazmıştı bana bugün. Enka direnci kırdı galiba, almalı mıyım, yarın mı beklemeliyim? Dediğim şey şuydu. Yarın ilk bir saati bekle. Bak, ilk bir saat. Bir saat üzerinde direnci kırmayı becerirse alırsın. Çünkü Enka İnşaat her zamanki Enka İnşaatlığını yaptı. İşte endeks düştü, o bu. Abi direnci kırmak isteyen hisse endeks düşüşüyle ilgilenmez. yetmiş yedi buçukları kırıyorsun, tekrar geri geliyorsun. Enka İnşaat almak için yetmiş altı direncinin kırılmasını bekleyin arkadaşlar. Şu an yetmiş altı direncinin kırıldığı falan yok veya yetmiş iki T L'de yine mantıklı olacaktır. Aselsan yüz doksan iki T L civarında şu anlık alım bölgesi yüz seksen sekiz yüz seksen dört T L bandı olarak gözüküyor. Ford tarafının alım bölgesi de yüz bir yüz iki T L bandı olarak gözüküyor diyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.